Veteriner hekim, veteriner sağlık teknisyeni ve genel idari hizmetler personelinin özlük haklarının kötü olması haksızlıktır dedi ve hükümetten bazı taleplerde bulundu.
KAMU-SEN İl Temsilcisi Abdullah Umurhan, veteriner sağlık çalışanlarının riskli ortamlarda çalıştıklarını belirterek özlük haklarının kötü olmasının son derece haksızlık olduğunu söyledi.
Veteriner sağlık çalışanlarının sesine kulak verin. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın merkez ve taşra teşkilatlarında çalışan sağlık hizmetleri sınıfında veteriner hekim, veteriner sağlık teknisyeni ve genel idari hizmet personellerinin sağlıkları pahasına başta kuş gribi olmak üzere birçok bulaşıcı ve tehlikeli hastalıklarla mücadele etmektedirler. Bu denli riskli ortamlarda çalışmalarına rağmen sağlık hizmetleri sınıfındaki arkadaşlarımız özlük haklarının kötü olması son derece haksızlıktır. Bu haksızlıkların giderilmesi için 1. Sağlık hizmetleri sınıfında veteriner hekim, veteriner sağlık teknisyeni ve veteriner yardımcı personelleri için uygulanmakta olan özel hizmet tazminatlarının teknik hizmetler sınıfındaki özel hizmet tazminatları gibi yükseltilmesi. 2. Teknik hizmetler ve sağlık hizmetleri sınıfında gıda kontrolünde görevli olarak çalışanlara bulundukları kadrolara esas alınmak sureti ile çalışanların her gün için belirlenecek oranlarda ve üçer aylık dönemler itibariyle 60 puanı aşmayacak şekilde dönem sonlarında ödenmek üzere ek özel hizmet tazminatı olarak verilmesi. 3. Sağlık hizmetleri sınıfına dahil kadrolarda bulunan personelden açık çalışma mahallelerinde hayvan hastaneleri, klinik, poliklinikler ile laboratuvarlarda çalışan arkadaşlara kadrolara esas alınmak suretiyle çalışılan her gün için belirlenecek oranlarda üçer aylık dönemler itibariyle toplam 60 puanı aşmayacak şekilde dönem sonlarında ödenmek üzere ek özel hizmet tazminatı verilmesine. 4. Hekim, veteriner hekim, diş hekimi gibi veteriner kariyeri haiz 1 ve 4. derecelerden aylık alan çalışanlara bu projelerde çalıştıkları süre ayrıca %30 oranına kadar ek özel hizmet tazminatı ödenebilir olmalıdır. Türk Tarım Orman Sendikası olarak yukarıda bahsettiğimiz düzenlemelerin yapılması halinde sağlık hizmetleri sınıfında çalışan arkadaşlarımızın özlük haklarının bir nebze olsun iyileştirilebileceğini düşünmekteyiz. Hükümetten de bu konuda taleplerimiz vardır.